Birlikte olalım çünkü biz birlikte güçlüyüz. ZÜMRÜDÜ ANKA'ya hoş geldiniz. Güncel videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Bu videomuzda Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki mucizelerden birine değineceğiz. Acaba dünya savaşları önceden haber veriliyor muydu? Kur'an'da savaşları konu alan ilk ayetler Bakara suresi 190, 191 ve 193 numaralı ayetlerdir. Bu ayetlerdeki savaş açarlarsa savaşın ifadesi İslam'ın barış dini olduğunu da kanıtlamaktadır. Bu rakamları alt alta yazıp her zamanki matematiksel yöntemimizi uyguladığımızda dünyanın en kanlı yılları yani 1. Dünya Savaşı ve 2. Dünya Savaşı'nın tarihleri çıkıyor. İsterseniz ayet numaralarını yazalım. 190, 191, 193. Noktalı olan boşluklara farklı farklı sayılar yazsak bile o tarihlerde savaşlar yaşanmış. Mesela bu ayetlerin cüz numarası olan 2 rakamını yazsak 1902, 1912, 1932 yıllarında da savaşlar olmuş. Yani bu ayetler tek bir tarih yerine bir döneme ait savaş yıllarına işaret ediyor. 1914 ve 1939 yılları da dünya savaşlarının tarihleri fakat öncesinde ve sonrasında tetikleyici savaşlar da olmuş. Bu ayetlerden önce savaşlardan uzun uzun bahsedilmiyor. O yüzden tam 190, 191 ve 193 numaralı ayetlerde sürekli savaş kelimesinin geçmesi tesadüf değildir.
Bu Kur'an mucizesine Doktor Ömer Çelakıl'ın Kur'anca sitesinden ulaştık. Siz de bu mucizenin başkalarına ulaşmasını istiyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz. Diğer Kur'an mucizelerini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilir ya da açıklamalar kısmından Doktor Ömer Çelakıl'ın Kur'anca sitesine ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kur'an Mucizeleri adlı oynatma listemizden diğer Kur'an mucizelerini izleyebilirsiniz. ZÜMRÜDÜ ANKA olarak Doktor Ömer Çelakıl'a teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşünceye kadar birlikte olalım. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.